Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu inanmak, inanmışlık, adanmışlık, dava adamlığı konusu. Meşhur bir söz vardır, bilirsiniz. İkna edilmişlerle değil, inanmış insanlarla, dava adamlarıyla yürüyün diye. Gerçekten bu böyle. Bir siyasi hareket de olsa, bir ticari hareket de olsa, bir ilmi hareket de olsa, dini bir hareket de olsa, sizin dediğinize he tamam olur deyip kafa sallayan, ikna edilmiş dediğiniz her şeye noterce davranan insanlar yerine yeri geldiğinde fikrinize katılmadığını beyan edebilecek, alternatif fikir sunabilecek ama bu fikir uğrunda da sonuna kadar mücadele edebilecek inanmış insanlar gerekir. İnanmış insanlarla yürünen bütün fikir hareketleri, bütün dava hareketleri mutlaka sonuca ulaşır. En azından o kervan yolda kalmaz, yarı yolda kalmaz, bir yerlere ulaşır. Belki gerçekte ulaşmak istediğiniz yere ulaşmasa da başlangıç noktasında kalmaz, yarı yolda kalmaz Allah'ın izniyle. İnanmışlıkla ilgili şöyle bir örnek verebiliriz. Sımsıcak bir yaz gününü düşünün. O kadar sıcak ki böyle insanlar sıcaktan bunalmış. O bölgenin, o beldenin yağmura ihtiyacı var. İnsanlar bir araya gel diyorlar. Diyorlar ki ya hadi bir yağmur duasına gidelim. Herkes yağmur duasına giderken işte kimisi bürokrat, kimisi işte siyasetçi, kimisi halktan, vatandaştan, askerden. Kimi takım elbisesini giymiş, kimi işte normal günlük kıyafetlerini giymiş. Ama bu kalabalığın içerisinde bir tane adam, bu sıcak yaz gününde bir tane adam elinde şemsiye ile gidiyor. Tabii herkes gülüyor ona. Yani kardeşim bu ne sıcak, sen şemsiye ile gidiyorsun falan. Ama inanmış adam o. Neden? Herkesin yağmur duasına güle oynaya gittiği, yılışarak gittiği, inanmadan gittiği, kendini adamadan gittiği o yağmur duasına o elinde şemsiyeyle gidiyor. Neden? Çünkü o yağmurun yağacağına inanıyor. Çünkü o ikna edilmiş değil, kitle değil, beyniyle oynanmış kalabalık değil. O inancına kendini adamış, fikrine inanmış olan kişi. Siz de kalabalıkların içerisinde kitle psikolojisiyle hareket eden insanlarla değil, elinde şemsiye olan insanlarla yürüyün. Allah'a emanet olun.